Ben sadece birkaç kişiye hayatın ne kadar güzel olduğunu anlatabilsem yeter diye düşünmüştüm. Yani Andy Warhol'un dediği gibi on beş dakikalığına bile olsa ünlü olmak gibi bir derdim yoktu. Sadece yaşadığınız her saniyenin kıymetini fark etmenizi istemiştim. Hayat bana on dokuzumda en sert yüzünü gösterdi. Bu hastalık benden bacağımı aldı, evet. Ama ayaklarım üstünde durabilmek için iki bacağa değil, umuda ihtiyacım olduğunu da öğretti. Şimdi kaybettiğim bacağın yerine bana ayakta kalma gücü veren milyonlarca insan var. Umudu ve mücadeleyi paylaştığım insanlar. Ben Neslican Tay. Yaşadıklarım değil, mücadelem çok güzel.